Bize bir kahveye ne dersin ha? Şöyle babamla karşılıklı.
Bir şey diyeyim mi? Aklımı okudun.
Onu yarın akşam yemeğe davet etmeni istiyorum.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Monsieur, bienvenue. Kimseye güvenme.
Ben okulu bitirdikten sonra küçük çaplı bir yazılım şirketi kurdum.
Sen çok zeki bir adamsın. Ve ben zeki adamlara her zaman saygı duyarım.
Bu arada eviniz çok güzelmiş.
Kimseye güvenme.
Fransız Dükü içeride sizleri çağırıyor.
Benden sana küçük bir tavsiye. Tanrı'yı sakın fazla kızdırma, olur mu?
Baban öyle ilk kez tanıdığı birine bu kadar yakın olacak.
Aman anne, nazar değdireceksin.
Kimseye inanma. İki yüzlü.
Bunu sen mi yaptın?
Telaş yapmanıza gerek yok. Yarası omuriliğe çok yakın ama ölümcül değil.
Piç! Orospu çocuğu! Adi şerefsiz!
Saklanamazsın. Artık dönüş yok.
Aşağılık pislik, bırak annemi, bırak!
Bunu mu istersin? Yoksa bunu mu?
Versin.